Cumhuriyet Halk Partiliyim, Cumhuriyetçiyim, layığım diye geçinen tiplerin bundan daha 10-15 yıl önce yayınladıkları karikatürü göstereyim size. 2006 Tayyip Erdoğan bu ülkenin başında 4 senedir başbakan, Cumhuriyet Gazetesi'nin attığı manşet. Türbanlı domuz Avrupa Birliği yolunda. Böyle küfrettiler bize. Türbanlılara çağ dışı dediler, yobaz dediler. Beyinleri sulanmış dediler, her şeyi dediler, yetmedi. Ardından önce hakaret ederler. Doyamazlarsa küfretmeye başlarlar. Başörtülü domuz Avrupa Birliği yolunda. O dönemde 2006-2007 Türkiye Avrupa Birliği'ne girme konusunda o ön hazırlıklar, şunlar bunlar, o konuda çalışma yaptığı dönem Cumhuriyet Gazetesi'nin attığı manşetti bu. Bu millet Cumhuriyet Halk Partisi'ni unutmadı, unutmayacak. Sadece yeni neslin çok haberi yok. Biz de böyle işte emekli maaşıydı, 25 kuruşa poşetti. İşte bize şuradan para mı vereceksin, tarıma ne kadar destek vereceksin, mazot ne oldu, elektrik nereye çıktı, doğalgaz şurada mı oldu? Biz böyle suni gündemlerin içerisinde yoğrulduğumuz için biz bu ülkede yaşananları çocuklarımıza anlatamadık. Gündemimiz farklıydı. Şimdi o gündem meselelerinden ufak ufak kurtuluyoruz. Çocukların hepsine anlatacağız onu. Bu ülkede Cumhuriyet Halk Partisi 100 yıl boyunca, son 20 yılı çıkar, 80 sene boyunca milletin diniyle, imanıyla, kılığıyla, kıyafetiyle, evladıyla, okumasıyla, secdesiyle, ezanıyla, her şeyiyle uğraştı. Her şeyiyle uğraştı. Onun için Üstad Necip Fazıl diyor ki, Cumhuriyet Halk Partisi bir siyasi parti değildir. Bu millete dinini, imanını unutturmaya memur edilmiş bir ekiptir Cumhuriyet Halk Partisi. Onun için Cumhuriyet Halk Partisi'nden babam girse oraya, tamam mı? Şakası makası yok. Bazıları böyle işte Tayyip Erdoğan'a kızdım, efendim işte o AK Parti'ye kızdım, Ahmet'e kızdım, belediye başkanına kızdım. Gideceğim ben Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy vereceğim. Ha? 80 sene bu milletin dinine, imanına, ezanına, bayrağına saldıran CHP'ye gideceğim, oy vereceğim.